Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle Güneş ve Sağlığımız dinleme metninin etkinliklerini cevaplayacağız. Birinci soruyla başlayalım hazırlık çalışmasına. Güneş girmeyen eve doktor girer. Sözünden ne anlıyorsunuz? Evet, bu atasözü güneş ışığının sağlık üzerindeki önemini anlatır. Yeterli güneş ışığı almayan kişilerin hastalanma riski artar. Güneş ışığı vücuda D vitamini üretimi sağlar ve bağışıklık sistemini destekler. Bu nedenle güneş doğal bir şifa kaynağıdır. İkinci soruda güneşin sağlığımız üzerindeki etkileri hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Güneş D vitamini üretimini artırarak kemiklerin güçlenmesine yardımcı olur. Ayrıca bağışıklık sistemini destekler ve vücudu hastalıklara karşı korur. Güneş ışığı ruh halini iyileştirir ve cilt sağlığına katkı sağlar. Ancak güneşe fazla maruz kalınırsa cilt yanıkları ve diğer zararlar oluşabilir.
Dördüncü tema: Sağlık ve spor.
Şimdi dinleme metnimizi dinleyelim.
Güneş ve sağlığımız. Güneş, dünyamıza gönderdiği ışınlarla sıcak bir günaydın diyerek selamlıyor bizi her sabah. Biz de güneşin doğuşuyla uyanıp ısı ve ışık saçan bu büyük sarı varlığın kendimize ve çevremize kattığı canlılıkla mutlu oluyoruz. Peki hep gülücük saçan bir şekilde resmettiğimiz güneş nedir? Neden bu kadar önemlidir? Güneş, dünyamızın tek ısı kaynağı olup en önemli ışık ve enerji kaynaklarından da biridir. Güneş olmadan dünyada hayatın devam etmesi olanaksızdır. Güneş, evrendeki milyonlarca yıldızdan dünyamıza en yakın olanıdır. Diğer yıldızlara göre daha parlak ve büyük görünmesinin nedeni gezegenimize daha yakın oluşudur. Dünya, güneşin etrafında bir yörüngede döner. Bunun sonucunda da mevsimler oluşur. Peki, dünyamızı bu kadar önemli ölçüde etkileyen güneş, biz insanları nasıl etkiler? Güneş ışınları özellikle D vitamini konusunda insan sağlığı açısından büyük önem taşır. Bu vitamin zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. D vitamininin eksikliği çocuklarda kemik gelişimini aksatırken ileri yaşlarda kemik erimesine ve kemik yapılarının bozulmasına neden olabilir. Her şeyin fazlası zarardır sözünde olduğu gibi uzun süre güneş ışınlarının etkisinde kalmak da bazı sakıncaları beraberinde getirir.
Yazın güneşin etkisiyle ciltte oluşan güneş yanıkları geçici olmasına karşın cildimizde lekeler bırakabilir. Derimizin yanı sıra gözlerimiz de güneşten olumsuz etkilenebilir. Bu nedenle güneşe çıplak gözle bakmamak ve uygun gözlükler kullanmak önemlidir. Elbette ki güneş ışınları zararlıdır gibi genel bir anlam çıkarmamalıyız buradan. Ancak uzun süreli ve fazla miktarda güneş ışınlarının etkisinde kalmanın bir takım sakıncaları beraberinde getirebileceğini unutmamalıyız. Peki bu sakıncalardan nasıl korunabiliriz? Özellikle güneş ışınlarının daha etkili olduğu 10 ve 16 saatleri arasında açık alanlara çıkarken bir takım koruyucu önlemler alınmalıdır. Şapka ve uzun kollu giysiler giyinmek, güneş gözlükleri takmak, güneş kremleri kullanmak önemsenmelidir. Açık renkli giysiler güneş ışınlarını koyu olanlara göre daha az emeceğinden güneşli havalarda açık renkli giysiler tercih edilmelidir. Güneş altında bedenimizi koruyan bir diğer önemli özellik de terlemedir. Terleme, vücudun sıcaklığını korur. Bu nedenle vücuda yardımcı olmak üzere havayı hapsetmeyen pamuklu giysiler giymek ve bol su içmek de yerinde olacaktır. Öncü Çocuk Dergisi kısaltılmıştır.
Evet, şimdi etkinliklerimize geçebiliriz. Aşağıdaki bulmacada bazı kelimeler gizlenmiştir. Bu kelimeleri bulup listeye yazınız. Evet, soldan sağa birinci kelimemiz yörünge. İkinci kelimemiz gezegen. Üçüncü kelimemiz enerji. Dördüncü kelimemiz güneş. Beşinci kelimemiz yukarıdan aşağıya yıldız. Sonraki kelimemiz uzay. Ve son kelimemiz de yer kelimesi. Peki bunlardan metinde geçenlerin anlamlarını bulacağız. Yörünge, bir gök cisminin hareketi süresince izlediği yola yörünge denir. Gezegen, güneş çevresinde dönen gök cisimleridir. Güneş, dünyaya ısı ve ışık veren büyük gök cismidir. Enerji, maddede var olan ve ısı, ışık biçiminde ortaya çıkan güç. Yıldız, ışığı ve ısısı kendinden olan gök cismine de yıldız denir.
C maddesindeki aşağıdaki kelimelerin ve kelime gruplarının anlamlarını sözlükten ve deyimler sözlüğünden bulup sözlük defterinize yazın denmiş. Sakınca, çekince, dikkat edilmesi gereken durum demektir. Gülücük, gülümseme, tebessüm. Cilt, ten, deri. Çıplak gözle, görmeye yardımcı bir araç olmadan bakmak. Maruz kalmak, bir duruma ya da olaya uğramak, karşı karşıya kalmak anlamlarına gelmekte. Bu metnin konusu güneşin sağlığımız üzerindeki faydaları ve zararlarıdır. Bu metne farklı bir başlık yazmak isteseydim, güneşin sağlığımıza etkisi olurdu benim başlığım. Üçüncü etkinlik, metni bir kez daha dinleyiniz. Metinde güneş hakkındaki aşağıdaki bilgilerden hangilerinin verilip hangilerinin verilmediğini belirleyiniz. Metinde verilen bilgilerin başındaki kutucuğa tik işareti yapınız. Bir kere daha dinlediğinizde buradaki bilgilerin hepsinin metinde doğru olarak geçtiğini söyleyebiliriz. Aşağıdaki açıklamaları metne göre cevaplayınız. Güneş ışınlarından yeterince yararlanmazsak vücudumuzda D vitamini eksikliği olur. D vitamini etkisiyle ortaya çıkan sağlık sorunları şunlardır. Çocuklarda kemik gelişimi aksar. İleri yaşlarda kemik erimesine neden olabilir. Kas ve kemik yapısında zayıflık görülebilir. Uzun süre ve fazla miktarda güneş ışınlarının etkisinde kalmamız sakıncalıdır. Bundan korunmak için şu önlemleri almalıyız. Güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Koruyucu gözlük kullanmalıyız. Şapka ve güneş kremi kullanmalıyız. Açık renkli giysiler giymeli ve bol su içmeliyiz. Dördüncü etkinlikte görsellere göre görsellerdeki varlıkların niteliklerini belirleyip verilen kelimelerden uygun olanları noktalı yerlere yazınız demiş. Yani bunların özelliklerine göre bu kelimeleri tamamlamamız gerekiyor. Birinci görsele baktığınızda güneş, parlak bir güneş, büyük güneş ve buraya mutlu güneş de koyabiliriz. İkincisinde bulutun üzgün olduğunu görüyoruz. Üzgün bulut, gri rengini belirtebiliriz, niteleyebiliriz. Gri bulut.
Peki yıldıza baktığımızda mutlu yıldız, yeşil yıldız diyebiliriz renk açısından ve mutluluğunu belirtebiliriz. Sarı yıldıza baktığımızda neşeli yıldız, sarı yıldız diyebiliriz. Beşinci etkinlik, dinlediğimiz metin bilgilendirici metin türüne bir örnektir. Okuyuculara bilgi, haber veren ve onları düşündüren metinlere bilgilendirici metinler denir. Bu tür metinlerde kişisel duygu ve düşünceler değil, herkes tarafından kabul edilmiş bilimsel gerçekler anlatılır. Aşağıda bilgilendirici metni türün özelliklerine uygun biçimde okuyunuz. Metnin içeriğine uygun bir başlığı noktalı yerlere yazınız. Üzerinde yaşadığımız gezegene Dünya denir. Dünya, güneşin çevresinde döner durur. Güneşin ışığını alan gezegenimizde hava ve su olduğu için canlılar yaşar. Eldeki bilgilere göre üzerinde yaşam bulunan tek gezegen Dünya'dır. Gördüğünüz gibi burada sürekli dünyadan bahsetmiş. Benim de başlığım dünya oldu. Burada bir aşağıdaki 3A sınıfı öğrencilerine ait bir grup mesajı verilmiştir. Konusu ve içeriği hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Burayı okuduğunuz zaman <clears throat> bu mesajların konusunda mesaj okulda düzenlenecek Dostumuz Güneş adlı resim yarışması hakkında bilgi vermektedir. Ayrıca sınıf temsilcisi olan Nilay'ın yarışmaya katılımı ve sınıf arkadaşlarının ona destek vermesiyle ilgili bir konuşmayı içermektedir. Mesajın içeriği hakkında yorum yapacak olursak, mesaj sınıf dayanışması ve arkadaşların birbirine olan desteğini göstermektedir. Nilay sınıf arkadaşlarının desteğiyle yarışmaya katılmaya karar vermiştir. Bu durum arkadaşlık ve birlik duygusunun önemini vurgulamaktadır. Sınıf temsilcisi Tolga'nın da yarışmaya ilgili detayları paylaşacağı belirtilmesi iletişimi güçlendirmektedir. Peki burada bir görseller var. Görselleri incelediğinizde denize giden çocukların olduğunu birinci resimde görüyorsunuz. Bir numaralı sağdaki resim. Hemen onun altında o birinci resimde çocuklardan birinin güneş kremi sürdüğünü, diğerinin ise güneş kremi sürmediğini fark ettiniz. İkinci resimde denizde oynuyorlar.
Sonrasında üçüncü resimde kız çocuğunun denizden çıktığını görmektesiniz. Uzun süre denizde kalmamış. Dördüncü resimde kız çocuğu gölgede otururken, dinlenirken erkek çocuk denizde hala oynamaya devam etmekte. Beşinci resimde artık eve gitmeye karar vermişler ama fark ettiyseniz erkek çocuğunun omuzlarında kızarıklık meydana gelmiş. Ve bu güneş yanığını annesi evde kremlerle gidermeye çalışıyor ve ona nasihat veriyor. Peki buna uygun bir hikaye yazmamız istenmiş. Ben şöyle bir hikaye yazdım. Denizde bir gün. Sabahın erken saatlerinde plaja gitmişlerdi. Güneş parlak bir şekilde yükselirken deniz de onları çağırıyordu. Kardeşlerden biri heyecanla denize koştu ve serin sulara dalarak yüzmeye başladı. Ancak güneş kremi sürmeyi tamamen unutmuştu. Saatlerce denizde kaldıktan sonra nihayet karaya çıktığında cildi kırmızıya dönmüştü. Diğer kardeş onu bu halde görünce gülmeye başladı. Gülmeye başladılar. Kızarmış tavuk gibi olmuşsun diye takıldılar. O ise yanmanın verdiği acıyla hafifçe sızlanarak bir dahaki sefer güneş kremi sürmeden dışarı çıkmayacağım diyerek eve doğru yola çıktılar. Eve geldiklerinde anneleri ağrı kesici krem sürerek bir daha güneş kremi sürmeden denize girmemesini söyledi. Bu olay tatilin geri kalanında herkesin dikkatli olmasına vesile oldu. Tüm kardeşler güneşin altında vakit geçirirken mutlaka güneş kremi sürmeyi ihmal etmediler. O gün hem bir ders hem de bir kahkahalarla hatırlanacak güzel bir anı olarak hafızalarda kaldı. Peki burada aşağıda verilen gruplardaki cümlelerde geçen eş sesli kelimeleri belirleyiniz. Anlamları aynı olan eş sesli kelimelerin yer aldığı cümlelerin başındaki kutucuğu boyayınız. Boyamadığınız kutucuktaki harfleri sırayla yazarak şifreleri bulunuz demiş. Şimdi eş sesli kelimeler neydi? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdi. Kardeşim ekmek almaya gitti. Burada gıda olan ekmekten bahsediyor. İkincisinde bu yıl tarlaya mısır ektik, toprağın altına gömmekten bahsediyor. Bayatlayan ekmekleri çöpe atmayalım cümlesindeki de ekmekte yine gıda olan ekmekten bahsediyor. Burada Y ve G'yi boyadığımızda S kaldı. Peki teyzem çay toplamaya gitti. Burada bitki olan çaydan bahsediyor. İkincisinde çay kenarında oturup dinlendik. Bu çay dediği dere anlamında kullanılmış. Irmaktan küçük akarsuya çay denir. Evet, Ü ve I aynı anlamlara geliyor. A kaldı.
Hepimiz 5 satırlık bir yazı yazdık. Burada satır cümle anlamında kullanılmış. Kasap elindeki satırı dikkatlice kullanıyordu. Buradaki satır et doğranan alet anlamında kullanılmış. Paragraflar satır başından başlanır. Yine burada cümle anlamında kullanılmış. Yumuşak G'nin kaldığını gördük. Gemi fırtınada karaya oturmuş. Burada kara dediğimiz toprak parçasından bahsetmiş. Kara gözlerinden yaşlar döküldü. Burada renk olarak kara. Siyahın eş anlamlısı karadır. Evet, yine burada renk olan karadan bahsetmiş. Kendini güçlükle yatağa attı. Buradaki güçlük, güç, zor anlamında. Ders çalışmamak bu kadar güç olmamalı. Yine zor anlamında kullanılmış. Onun ne kadar güçlü olduğunu anladık. Burada da kuvvet anlamında kullanılmış. Tatilimizi dedemlerin kır bahçesinde geçirdik. Burada yeşillik anlamında kullanılmış. Adamın kır sakalları vardı. Kır burada beyaz anlamda kullanılmış. Yine kardeşim kır çiçekleriyle eve geldi demiş. Düzlüklere kır denmekte olduğunu söylemiştik. Burada da K kaldı. Burada kalan harfleri sıraladığımızda da sağlık kelimesinin şifresinin ortaya çıktığını gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.